Ay ben yaşlandım mı ya böyle? Poyraz, evladım ne yapıyorsun? Gel buraya bakayım. Ay seni göremiyorum, duyamıyorum da. Benim gözlükler de eskidi, gel buraya. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Seni yakalayacağım, yakalayacağım. Gel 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 gel. Al bakalım. Ne yapacaksın benim bastonumu? Aa. Ay beni kovalıyor. Ay ben kaçayım. Ay kendisi kaçıyor. Kaçma, gel buraya. Neredesin? Gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel bakayım. Kaçmasana benden. Aa, arkadaşlar benden kaçıyor. Kaçma, yakaladım seni. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Ay kaçma, gel buraya. Bak ben yaşlı amcayım, seni yakalayacağım. <laughs> Gel sana balon hediye edeceğim. Gel buraya, gel gel. Evladım kaçma sana. Gel bakayım buraya hele sen. Hele gel bakayım. Çıkma oraya, oradan düşeceksin sen. Kaçma evladım, bak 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 bak. Hiç büyük sözü dinliyor mu? Gel buraya bakayım. Gel buraya. Güya sen beni kovalayacaktın. Benim bastonumu aldın. Ay ay ay. Evet arkadaşlar, Poyraz benim baston şemsiyemi aldı. Orada kaydı başlatmayı unuttum ben. Evet arkadaşlar, orada kaydı başlatmayı unuttuğumuz için siz orayı görmediniz. Ne yapacaksın onu? Ay ben ondan korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Korkuyorum, kaçma. Arkadaşlar bak hala kaçıyor. Arkadaşlar ben şimdi çok yaşlandım. Eğer siz bu videoya like atarsanız ve çok izlerseniz arkadaşlar, özellikle kanalımıza abone olursanız ben düzelirim arkadaşlar. Neden düzelmeyelim? Ama önce bunu yakalamam lazım. Gel buraya, yakalayacağım. Gel buraya. Bu sefer benden kaçış yok. Gel bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Bak vuramıyorum, hala kaçıyorum. Ay ben televizyon izleyeyim o zaman. Ay izletmiyor, koltuğumu kaptı ya. Uzanma benim koltuğuma. Bana ne? Kaçma bak. Bak hiç büyük söz. Bak gel lan buraya. Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Bu sefer seni yakalayacağım bak. Ne yapıyorsun sen bakayım? Kaçma. Au!
Ay düştük düştük. Gel buraya, nerede bu? Nerede? Nerede bu ya? Aa, ben bunu göremiyorum. Aa buradaymış. Gel buraya, yakalayacağım seni. Ne oldu, kaçma. Kaçma, benden kaçmana gerek yok. Ben iki Noel babayım. Ben Grinch değilim. Grinch benim düşmanım. Bunu biliyor musun? Kaçma ya. Ama lütfen. Bak lütfen diyorum. Gerçekte arkadaşlar lütfen deyince her şey oluyordu ama bu anlamıyor. Niye bebek? Niye ben yaşlı? Bu yaşlılardan kaçıyor. Konuşma. Hadi öpücük. Böyle yap. Hadi. He, ben anladım. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. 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 Yakalayacağım seni. Yakalayayım mı? Aa. Arkadaşlar birden bastonu bıraktım. Ne oldu bana? Ne oldu? Gençleştim mi ben ya? Aa. En iyisi ben bir aynadan yüzüme bakayım. Poyraz gel bir yüzüme bakalım. Ay ay bana vurma. Bana vurma. Arkadaşlar bana vuruyor. Ay ay beni kovaladı. Ay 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 beni kovaladı arkadaşlar. Arkadaşlar benim ayağıma vurdum. Artık film izleyemeyeceğim. Burada böyle kalacağım. Ben şu bastonu bir alayım. Ay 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 ay. Gel buraya. Bak ben bir daha benim cumartesi günü Show TV'de filmim var Kuzey Yıldızı diye. Eğer onu izleyemezsen seni koltuk olarak kullanacağım. Tamam mı? Buradan kalkamıyorum. Arkadaşlar eğer siz de bu videoyu beğenip abone olursanız belki ben iyileşebilirim. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçma bak kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar ben bir bastonumu alıp gideyim. Belki o gelir. Aa Poyraz bak burada ne buldum. Burada çok güzel bir şey buldum evladım. Hele gel bakalım. Hadi gel bakalım hele. Bak burada bir şey varmış. Hele bak. Çok güzel, hele gel oynayalım. Hadi. Ay gel. Gel bakayım. Gel. Ay evladım bak ben yine düştüm. Ama benim elim kumandaya yetişmiyor benim. Cumartesi günü filmim var.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi eğer kanalımıza abone olup like atarsanız arkadaşlar, hedefimiz 10.000 like ve 1 milyon abone arkadaşlar. Lütfen bizi 1 milyon abone ve bir videomuz için 10.000 like atarsanız belki ben düzelirim arkadaşlar. Şimdi cicinin sırası değil.